Arkadaşlar.
Şimdi burada siyah Herobrine'i bulacağız. Anam kasıyor. Kasıyor.
Onu kim yapacak? Dur bir dakika. Kim yapacak onu? <laughs> Hayır.
Lan ben yapacağım.
Sen bilmiyorsun.
Biliyorum. O da.
Dur bir kır şunu şuraya obsidian.
Tamam. Biliyorum herhalde ya mı?
Şuraya koy.
Ya. Sen git.
Ama ilk önce yağmur bir tane şey yapman lazım. Ateş söner.
Bakalım önce.
İlk önce arkadaşlar totemi yapacağız. Ondan sonra iki tane disk var. Onları koyacağız. Onu bir videodan öğrendik. Şaka şaka kendimiz yapacağız.
Böyle bir şey olabilir mi diye baktım. Böyle olabilir mi dedim. Çünkü eskiden bir kez izlemiştim. Hatırladığıma göre öyle olacak.
Ve ben karşılaşmıştım öyle bir şeyle.
Evet. Bir keresinde karşılaşmış Herobrine'la. Ama siyah Herobrine olacak. Bence yalan bu ya.
Sen yağmuru kapat ilk önce.
Ben bunu nasıl kapatamadım ya? Gündüz yapmadım mı ben bunu? Lan?
Şeyden yapamıyor musun ayarlardan?
Olmuyor. Zaten gündüzü seçiyor, tamam mı?
Her zaman gündüz yaptı. Yağmur geçer o zaman. Ayarlardan oluyor ama.
Ayarlardan her zaman gündüz.
Ama gece de olmayacak.
Biliyorum işte gece olmuyor.
Şimdi ateş yayılsın mı?
5 yayılmaz.
Yayılmaz. Demek ki patlar varmış. Şimdi hileler açık.
Hileleri ben açtım.
Her zaman gündüz yap. Dur envanteri koruyu açalım.
Her zaman.
Ölünce envanter gitmesin.
Gece değil ki yağmur yağıyor.
Ama bu yağmur nasıl geçecek lan? Tamam hadi biz devam edelim.
Totem yaptı.
Şimdi iki tane müzik koyuyoruz arkadaşlar.
Ama bunu aynı anda yapmamız gerekiyor.
Yok öyle yapmamıza gerek yok aslında.
Şimdi.
Şimdi arkadaşlar o siyah Herobrine'in gelmesini bekleyeceğiz. Yani bayağı ışınlanıyor. Onu görür görmez ışınlanıyor arkadaşlar.
Bir dakika. Ben bu videonun durdurma yeri nerede? Bir dakika durdurmayacağım. Kamerayı.
Ben evimde bırakacağım onları. Güzel evime.
Çınar evine girecek. Güzel evine.
Bunu game mode'dan yap. Arda'yı kıskandırmak için.
Ben de yaparım. Ve elmas ev yapmış.
O da evet ama yalandan. Buradan ananı ben burayı hiç sevmiyorum ya.
Orası nereye gidiyor?
Dışarıya. Buradan düşeceğim diye ödüm kopuyor.
<laughs>
Ayağında koymadığımız için olabilir mi?
Ya da yanlış disk yapmış olabilir.
Yok doğru değil.
Bir video tekrar bakalım. Yani video bakalım.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Hadi hadi video başlat.
Kuşum ya, şapşal kuşum.
Videoyu başlatıp diskleri görmesi durduracağız. Nereye götürdün sen beni?
Ve şu an açık.
Dur bir dakika. Videoyu durdur. Arkadaşlar şu koyuna bakarken gördük arkadaşlar şu.
Oha!
Şimdi çizebiliyor muyuz ama şuradan şu ağacın altından bize bakıyordu arkadaşlar, gördük.
Ama Arda görmedi.
Yani ben görmedim ama Çınar görmüş.
Oha!
Yani doğru diskleri koymuşuz.
Oha! Herobrine ilk defa görüyorum. Ya yuh!
Çınar altına sıçardı şu an ama sıçamıyor. <laughs> Şaka yaptım. Psiyon. Bu bir yerde ama evin içine de ışınlanmış olabilir.
Korkuyorum. Yukarıdan bakacağım.
Versen bana, ver ver. Evi niye kırıyorsun?
Herobrine'den önemli mi canım benim? Sonra düzeltirim.
Herobrine önün
Sonra düzeltirim, bir şey olmaz.
çatısını altından mı yapacaksın yoksa?
Bak.
Belki şu senin dışarıya gitme geçidinden de gidebilir.
Şerif.
O şuraya girmiş de olabilir.
Ha kapatmış.
Hani?
Oha kapanmış.
Neresi?
Oha lan.
Ne olmuş?
Deliği kapatmış.
Göstersene.
Bak şu araya.
Ben giriyorum.
Hayır.
Ya bir göreceğim. O belki de başka deliktir.
Yok. Evet.
Bir dakika. Oha kapatmış. Hop. Oha.
Bir açar mısın?
Lan. Bir dakika.
Kapatmış gerçekten. Arkadaşlar Çınar'ın yatağının yanında bir tane şey vardı. Delik vardı.
Delik. Bak şuranın aşağısının şu evin çıkışıydı burası. Şurada iki çıkışlıydı. Burayı kapatmış.
Versene. Versene.
Oha! Oha girme. Bak ödüm kopar benim. Vallahi kopar.
Ha kapatmamış.
Oy.
Lan o yatağın üstünde miydi o? Lan yatağın üstündeydi.
Gerçek.
İki tane beyaz göz gördüm.
Biz bu 366 yapsaydık ya. Ay 366. 666 yapsaydık ya şeytan numarası daha fazla görürdük. En azından
Lan ben korkuyorum.
tablet ekliyormuş bir de sonsuza kadar kapalı kalıyormuş.
Bekleyemem.
Ekleyebilir belki. Tam da açabilir miyim? İçinde o...
Oradaki elmas. Aa elmas kılıç falan. Elmas kılıç, kürek falan. Gitti onlar. Almış.
Onları ben gerçekten emekle yaptım. Game mode'dan değil. Vallahi onları ben ama
Lan! Patlamış.
ben onu 2 saatliğine kazdım bak. 2 saat kazıp da yaptım. Tabii bu zırhları oradan aldım Game mode'dan aldım da onu gerçekten ben kendim yaptım.
Sen nasıl daha yukarı çıktın? Dur panda ne zaman? Dur dur dur. Orada bir şey var. Mavi bir şey.
Bana.
Ama panda ve papağan burada ne işi olsun? Hı.
Papa.
Oha papağan ışınlandı.
Lan. Lan.
Ben bu haritayı silebilir miyim? Bu totemi de sileyim.
Bu video.
Bir dakika.
Bence sen totemi falan kır. Ben korkudan öleceğim şimdi.
Ben aşağı inmeye korkuyorum. Onu nasıl kırayım ben?
Ben bak bak bak. Bak senin zırhlar nerede bak.
Totem kapan. Kırarken nasıl yapıldığını görmüşsünüzdür.
Sakınlıkla yapmayınız.
Bu sizin yapmayacağınız şeylerden birisidir.
O kadar lüks bir ev yaptıysanız sizin evinizi yok edebilir. Şimdi videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz.
Hello.